Helikopter pilotu.
Aferin sana. Evet, yüklen bacaklarına.
Hay Allah.
Bravo sana.
Uçmuş mesela bunlar.
Sağla. Kalçanı çok güzel tuttun. Güzel. Süperdi. Şimdi dön. Yüzümüz cama dönük olsun. Aferin sana. Aferin sana. Sıcak solu geriden alacağız. Ama karşıya bakmaya çalış. Haydi kalçanı tut. Harikasın. Ayağını sağın yanına al. Evet. Aferin sana. Evet, ayağımızı sürmeyelim. Kendine bir kilit nokta belirle ve hep oraya bak, olur mu? Aferin sana. Yavaş yavaş. Evet, 3'e doğru çık. Aferin sana. Ele geçeceğiz, oldu mu? Harikasın. Evet. Sağ dizini aç bırakırız.
Öyle mi?
Harikasın.
Aa,
Parmak ayak altı. Şöyle geçeyim. Ayak altında yanma mı? Bravo sana. Yaklaşık 1,5 dakika koşabiliriz. Sen odaklan.
Yani çok zor bir süreçti. Hem psikolojik hem fizyolojik açıdan. Yani ayaklarımı, bacaklarımı kaybetme riskiyle karşı karşıyaydım. Ama bir yerde biliyordum hani her şeyin düze çıkacağını, her şeyin iyileşeceğini, fizyolojik anlamda da psikolojik anlamda da. Ya hep inandım kendime, insanlardan güç aldım ve yol kat etmeye baktım ve sonuç olarak da buradayım. Önce şok etkisiyle ne yapacağımı bilemedim. Hani etrafıma baktım, karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Telefon ışığıyla işte aileme ulaştım, arkadaşlarıma ulaştım.
Ardından şarjım bitti, iletişimim kesildi dışarı tarafla. Yapacak hiçbir şey de yoktu açıkçası ve genel anlamda hep uyudum. Köpeğimle beraber hep uyuduk çünkü bacaklarımdaki o molozlar da çok canımı yaktığı için hani uyumazsam o 17 saat geçmeyecekti. Belki ben 17 saatini 16 saat uyumuşumdur. Çok uzun ve çok yol kat ettim. Yorucuydu, ağrılıydı, acılıydı. Ama her şeye rağmen çok mutluyum. Çünkü tekrardan yürüyebiliyorum. Bu çok güzel bir şey. Tekrardan koşabiliyorum, adım atabiliyorum. Bu benim için çok çok güzel bir şey. Hani gerçekten kaybedebileceğimi fark ettim bir şeyleri. Hani sonuçta ayak yürümek en büyük eylem bizim için. Ve ben bunu kaybetmekle karşı karşıyaydım. Ama her şeye rağmen fizik tedaviyle Ezgi Hanım'la beraber çok güzel bir yol kat ettik. Kat etmeye de devam ediyoruz. Her şey yolunda, çok da güzel gidiyor. Çok da moral oluyor aslında keman bu süreçte bana. Hani müzik benim için çok önemli bir şey çünkü. En büyük güç kaynağım benim için. Müzikle aslında duyguları anlatmak istiyorum. Acı, mutluluk, keder. Bunların hepsi çünkü bizim içimizde olan şeyler. İyi veya kötü hiç fark etmez ve bence müzik de bunları bize yansıtan bir ayna. Sanatçı da bu aynanın tutacağı. Bu yüzden ileride büyük bir sanatçı olup müziğimi insanlara yansıtmak istiyorum.
Kal böyle. Bravo sana. Bir kez daha. Hafif ağırlığını öne vermen lazım. Harika. Yüklen. Ayak parmaklarına doğru yükünü ver. İnci'yi ilk buraya tekerlekli sandalyeyle alıyorduk. Yaklaşık 1,5-2 haftaya yakın tekerlekli sandalyeyle geldi gitti. Ve sağ bacağımızda özellikle büyük bir ödem, hareket kaybı, kaslarda erime vardı. Bu süreç onun için çok da ağrılı olduğu için tabii motivasyon olarak da daha düşüktük. Fakat orada çok güzel bir enerji yakaladık. Çok da gayretli, çok da azimli bir kız zaten İnci. O yüzden onun da azmiyle, burada yaptığımız tedaviyle birlikte ilk adımı atmaya başladık. Zaten ilk adım herkes tarafından çok heyecanla karşılandı ama aslında şöyle düşünüyorum. İnci'nin ilk adımı o fiziksel olarak attığı ilk adım değildi de ilk defa artık o deprem psikolojisinden çıkmaya başlaması, tekrar gülmeye, eğlenmeye başlaması. Biz burada onunla çok net yaşadık bunu. Çünkü fizik tedavi gerçekten emek isteyen ve uzun saatler, uzun seanslar çalıştığımız bir süreç. O süreçte de onun motivasyon olarak, manevi olarak ne kadar yol kat ettiğini gördüm. O yüzden ilk adım bence İnci'nin gülümsemesiyle, tekrar mutlu olmasıyla başladı diye düşünüyorum.
Ben seni keman çaldığında dinlemeye de geleceğim. Çekme, tamam mı bebeğim?
Ay,
Çok güzel, çok akıllı bir kızsın sen.
çok canım yandı.
Bir tane daha alayım.
Hemen veriyorum hocam.
Özür dilerim canını yaktığım için.
Hayır, ondan değil. Bacaklarım çok acıyor.
Boyunluğu alalım.
Aa! Abla çok korkuyorum.
Tamam, hiç korkma.
Abla.
Korkacağın hiçbir şey yok.
Elimi tutar mısın?
Ver, tabii ki tutarım.
Aa, çok korkuyorum.
Tabii ki. Korkma.
Oh.
Korkma İnci, tamam mı?
Aa, deneyeceğim.
Bak birazdan dışarı çıkacağız seninle.
Bacaklarımı, ayaklarımı hissetmiyorum.
O ayakların üzerindeki o demiri kopartacağım.
Annene çok benziyorsun. Dışarıda annenle konuştum. Annen gayet seni bekliyor, tamam mı? Biz senden haber ilettik.
Çok özledim.
O da seni çok özledi. Tamam.
Çok korktum ben.
Tamam, sen merak etme. Tamam ablacığım, hadi. Sen güçlü bir kızsın, hadi bakalım. Ebu Bekir gönder.
Kolundan alacağız, kolundan alacağız.